Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve bol yorum yapmayı unutmayın. Güzel oyuncu Afra Saraçoğlu önceki gece yakın arkadaşlarıyla doğum gününü kutladı. Oyuncunun doğum günü partisinden yeni kareler gelmeye devam ediyor. Ben de yeni kareleri sizler için videomda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. En son haberlerden haberdar olmak için kanalımı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.